Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Box sınıfını, yani aslında kutu sınıfını yazmaya çalıştık. Private nesnelerimiz vardı burada. Public olarak gerçekten sınıfın içindeki değerleri verdik. Constructor'ını, constructor overloading'i, destructor'ını buraya yazdık. Yazdıktan sonra artık geriye bir tek ne kaldı? Bunların örneklerini yapmak kaldı. Biz bakın burada operatörleri yazmaya başlamıştık. Eşittir operatörüyle aslında burada işlemlerime başladım arkadaşlar. O yüzden bakın şöyle bir operatorsün bir başlığını şöyle alayım. En azından bir sınırı belli olsun. Şu şekilde. Şimdi bakın gidelim bir artı operatörünü yazalım ama ondan önce şöyle bir nesne tanımlayalım buraya yine. Box türünden box 1 diyelim. Bu box 1'e gidelim. Box 2'yi atayalım arkadaşlar. Ancak şöyle box türünden box 2 olsun bu da. Ve bu box 1'e gidelim. Overload'undan 4, 3, 2'yi koyalım. Ve çalıştıralım bunu. Bakalım yazdıracak mı hepsini? Bakın arkadaşlar, box volume 24 olarak verdi. Box constructor'ı çağırdı. Çağırdıktan sonra bakın ne yaptı? Operatör is calling'i çağırdı, eşittir'i ve destructor'ları sırasıyla çağırdı. Bakın dikkat edin burada. Hello yazdırdı. Yazdırdıktan sonra bunların hepsini verdi ve constructor gerçekten ne yaptım ben burada? Düzgün ve doğru bir şekilde aslında çağırabildim. Tabi bakın dikkat edin, bu box volume 24 veriyor ya burada. Bu box volume 24 aslında bakın bu overload olanı çağırdı. Box 2 de aslında bu box constructor box 2'yi aslında burada simgeledi arkadaşlar. Şimdi gidelim şurada bir artı operatörünü bir dolduralım. Bunun için yapacağız aslında. Aslında şundan yapacağız arkadaşlar. Box 1 ve box 2'yi oluşturduk. Buraya gideceğiz. Bir box 3 oluşturacağız. Ve bu box 3'ün içerisine gideceğiz. Box 1 artı box 2 yazacağız arkadaşlar. Bakın artık sınıf nesnelerini ben toplayabiliyorum burada. Bunu aslında toplayabileceğim. Şimdi bakın o yüzden ben geliyorum. Örneğime şöyle devam ediyorum. Gideyim. Box referansa geri dönen operatör artıyı buraya getiriyorum. Ve bunun içine bir const box reference r'yi buraya koyuyorum. Şimdi bakın. Ben bunu yaptıktan sonra ne yapabilirim artık? <clears throat> Burada benim bu artı işlemini gerçekleştirebilmem için şu const box reference r'yi buraya koydum. Şimdi bakın bu artı işlemini gerçekleştirebilmem için bu box'ın aslında this length'ine gideceğim. This length'in artı r'nin length'ini buraya atacağım. Aynı mantıkla bakın arkadaşlar, benim ne yapmam gerekiyor burada? Şöyle kopyalıyorum. Şu length'leri width yapacağım. Diğerini de arkadaşlar burada Height yapacağım arkadaşlar. Şunu değiştiriyorum. Height'ı değiştiriyorum. Bakın bu üç öğenin de hepsini ben şu anda ne yapabildim? Atayabildim. Ve return olarak burada ne döneyim? Yıldız this döneyim. Hangi değer geliyorsa oraya arkadaşlar. Şimdi bakın box 3'ü buraya yazdırdım. Box 3'ü yazdırırsa display diye de bir tane fonksiyon yazalım aslında arkadaşlar buraya. Void diyeyim. Display const diye bir fonksiyon yazıyorum buraya. Ve bu const fonksiyonun içerisinde gideceğim arkadaşlar. Bunun parametrelerini aslında tek tek yazdıracağım. Length'ini, width'ini, double'ını. Cout <clears throat> length, width, height diyeyim buraya. Şöyle parantez içerisinde endl olsun. Ve bu aşağıya geçince gideyim bir boşluk bırakayım burada length'i, bir boşluk bırakayım width'ı, bir boşluk bırakayım height'ı burada yazdırayım. Yani display edeyim aslında bunların aslında içindeki bütün her şeyi. O yüzden bakın ne yapacağım ben burada. <clears throat> Box 3'ü tanımladım. Box 3'ü tanımladıktan sonra bakın box 3'ün display'ini çağıracağım. Box 1'in display'ini çağıracağım burada. Ve box 2'nin display'ini burada çağıracağım arkadaşlar. Sadece sonuçları görmek için aslında. Şimdi çalıştırıyorum. Çalıştırınca arkadaşlar burada ne yaptı? Length, width, height'ı gitti bir kere box 1'in display'ini ben yazdırmaya çalıştığımda none olarak gösterdi, none olarak gösterdi, none olarak gösterdi. Şimdi ben bunu box 1'i ve box 2'yi burada atama işlemine soktuğumda aslında display fonksiyonunun içerisine bakın dikkat edin. Şu void display'in içerisinde length'i, width'ı, height'ı aslında doğru bir formatta bana arkadaşlar yazdırmadı. Bunun içerisinde. Hatta bir de şöyle bir şey koymamız gerekecek buraya. Cout endl'yi de buraya koyalım. Koyduktan sonra çalıştıracağız. Şimdi bakın. Bunları neden çalıştırmadı? Aslında şundan çalıştırmadı. Box 1'in display'ini ben burada atamaya çalıştığımda burada bu this'in length'ine ulaşıp bu değerlerin hepsini çalıştırmadı arkadaşlar. Ama halbuki ben box 1'i 4, 3, 2 ile aslında burada initialize ettim. <clears throat> Initialize ettiğimde zaten bakın length'e, width'e, height'e aslında bu değerleri atamış oldum arkadaşlar. Ama bunlar kendi içerisinde bu değerleri yazdırırken bunların doğru değerleriyle birlikte aslında bana sonuçlarını vermedi. Şimdi bakın ben buraya bunu yapmak yerine gidiyorum. This'in bu sefer length'ini yazdırıyorum. This'in width'ını yazdırıyorum. Ve this'in height'ını buraya yazdırıyorum arkadaşlar. Hangisi çağırıyorsa. Buna clear diyorum yine. Ve tekrardan çalıştırıyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın, bu length, width, height aslında burada bizim neyi gösteriyor burada? Set etmediğimizi aslında burada gösteriyor arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 dediğimde ben bunu yapmadı. Gerçekten eşittir operatörünü ben buraya çağırdım da box reference da aslında box 1'e aslında bir değer atamamış arkadaşlar. Box 2'ye de aslında atamamış. Ya da bakın dikkat edin şimdi. Şimdi ben buraya box 2'ye 4, 3, 2 atıyorum. Ama box 2'yi şu an initialize etmiyorum. Ama box 2'den box 1'e değer atıyorum. He, demek ki benim yanlışım burada arkadaşlar. Box 2'den box 1'den box 2'ye aslında değer atamam gerekiyor burada. Şimdi bakın demek ki burada o length de this keyword de aslında doğru çalışıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Box 1, box 2, box 3'e bakıyorum. Box 1'imin değeri 8, 6, 4 olarak bakın bana burada geri dönmüş. Box 2'nin değerine bakıyorum. Bakın burada box 2'nin değeri 4, 3, 2 olarak geri dönmüş. Ve box 3'ün değerine bakıyorum. 8, 6, 4 olarak aslında bana geri dönmüş arkadaşlar. Şimdi bakın bu bize ne anlatıyor? Şimdi burada çok değişik bir sorun var. <clears throat> O sorun ne? Biz burada arkadaşlar artı operatörünü yüklemeye çalıştığımızda box 1 ile box 2'nin sonucunu alıp box 3'e atamıyor arkadaşlar. Yani bakın ben burada referans box değerini artı operatörünü çağırdım da dikkat edin bakın this'in length'ine bunu atıyor. Yani aslında şu kod var ya, şu kod nasıl bir kod biliyor musunuz? Şöyle bir kod. Şöyle bir şey yapıyor bu. Box 3'e gidiyorsunuz siz eşittir diyorsunuz. Box 1'in operatör artısına box 2 parametresini geçiyor burada. Şimdi bakın buna geçtiğinizde siz zaten referansa geri döndüğünüz için burada box 1'in değerini aslında değiştiriyorsunuz. Bunun ikisinin toplamını box 1'e atıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Box 1'in değerlerini de box 3'e atıyorsunuz arkadaşlar. Burada ne oluyor aslında? Bakın bunu yaptığımızda biz şöyle bir şey oluyor. Referansa geri döndüğümüz için hep box 3'ün operatör eşittirine bakın burada. Biz ne geçiyoruz? Box 1'i geçiyoruz. Yani aynı şekilde bakın box 1'den geri dönmesi için buraya da operatör artıyı koyuyorum ve box 2'yi geçiyorum arkadaşlar ben burada. Asıl değerim bu oluyor benim burada. Ve bu benim için ne? Sorun. O yüzden bakın ben burada box 1'den box 2'yi toplayıp box 3'e atama yapacaksam aslında bakın ben buraya bu operatörü yüklerken aslında box'ın sonucunu bakın referansla değil aslında yeni bir keyword yaratarak yüklemem daha doğru arkadaşlar. Yani ben yeni bir box yaratayım bunun içerisinde box türünden box int olsun bu. Şöyle. Şöyle bir değer olsun. Box int'in değerlerini buraya döndüreyim ve en sonunda da arkadaşlar şöyle bir ifadenin içerisinde ben gideyim atama yapayım. Ama box'ın int'i olduğu için bakın burada nokta diyorum, nokta diyorum arkadaşlar.
Şimdi bana ne anlatıyor biliyor musunuz? Bakın az önceki problemde dikkat edin bak. Şurada box 1'den ben aslında şu operatör işlemini gerçekleştiriyorum C++'ın içerisinde. Box 2'deki değer box 1'e ekleniyor. Box 1'in değeri bu oluyor. Box 1'deki değer de box 3'e atanıyor ama box 1'in değeri değişmiş oluyor zaten burada arkadaşlar. Bu doğru değil. O yüzden bakın ben box'a geri dönen operatör artıyla aslında referansının alınmış bir şekilde return ediyorum burada box int'i geriye. This bakın burada box 1'i ifade ediyor. Bu parametre ise box 2'yi gösteriyor aslında arkadaşlar. Ve benim box int olarak yarattığım nesneyi ben gidiyorum box 3'e atıyorum. Şimdi bakın bu kodu ben tekrardan çalıştırıyorum. <clears throat> Bakın bu sefer box 1 burada ne oldu? 4 3 2. Box 2 4 3 2. Box 3 ise 8 6 4 değerine sahip oldu arkadaşlar. Şimdi bakın peki ben şöyle bir şey yapabilirim. Box 2'ye box 1'in değerini atıyorum ya burada. Bakın ben hep referansa geri döndürdüm burada. Ben o zaman bu constructor'ı bakın burada şunu yıldız this'e set edebilir miyim? Yani bir box türünden mesela nesne yaratacağım ya ben burada. Ben gideyim şöyle yine bir box int yaratayım burada. Şöyle. Box int yaratayım. Bu box int'in length'ine, cartına, curtuna o değerleri atayıp aslında box int'i geri dönebilir miyim? Eşittir operatöründe. Burada. Şunlar tabi nokta olacak. Şöyle. Şu şekilde. Ben dönebilir miyim? Kesinlikle dönebilirim arkadaşlar. Bakın ama ben buna döndüğümde bu adam ne yapıyor biliyor musunuz burada? Eşittir operatöründe. Box 2'ye değer atamak istediğimde bakın box 2'ye herhangi bir değer atamıyor arkadaşlar şu anda. Çünkü box 1'i yaratıyor. 4, 3, 2. Sonra ben box 1'in değerlerini box 2'ye atamaya çalışıyorum. Ama bu değerleri atamaya çalışmaya dikkat edin bakın. Box türüne geri döndüğüm için referansın length'i neyse gidiyor bunu atıyor, bunu atıyor, bunu atıyor. Return box int'i buraya koyuyor. Eşittir operatörünü ben buraya koydum da box 2'nin değerini gidip buna atamaya çalışıyor arkadaşlar. Ama bu atamayı burada yapamıyor arkadaşlar. Çünkü <clears throat> buradaki sorun ne biliyor musunuz? Siz bu box int'in değerlerine yeni değerler atamak istediğinizde bakın dikkat edin. Box, box int türünden yaptığınızda yeni bir nesneyi alıyor. Ama bu operatörün içerisinde bakın box 2'ye box 1'de aslında ne oluyor biliyor musunuz? Box 2'nin operatör eşittirini siz burada çağırıyorsunuz box 1 ile. Şimdi bakın bu ifadeyi bir alalım. Şurada. Şöyle yorum satırı şeklinde alalım. Şöyle.
Şimdi bakın box 2'nin box 1'e atanmış halini alıyorum ben. Box 1 bakın burada R ile gösterilen ifade aslında. Şimdi siz bir yeni nesne yaratıyorsunuz. Yeni nesne yaratıp aslında box 2'ye atama yapmanız gerekiyor. Ama bu atamayı yaparken siz yeni nesneyi gidip box 2'ye burada atamıyorsunuz aslında arkadaşlar. Atama operatörü olduğu için. Çünkü biz bakın box 2'ye ulaşmak istiyorsak this keyword'ünü kullanmalıyız burada. Yeni bir nesne yaratıp geriye döndüremeyiz bunu. This'i kullanmamız gerekiyor. Şimdi bakın. O yüzden ben gidiyorum burada. Şunları this'le değiştiriyorum arkadaşlar. Başka şansım yok benim. This ve this. Ben bunların hepsini this'le çevirmem gerekiyor. Aslında değiştirmem gerekiyor. Ama box türünden ben bir şey dönebilir miyim buraya? Bak şimdi yıldız this'i geçiyorum buraya. Dikkat edin bakın. Yıldız this geçiyorum ve tekrardan çalıştırıyorum bunu. Bakın arkadaşlar 4 2 4 2 kesinlikle dönüyor burada. Ancak bu this'i bakın siz burada yeni bir box türünden dönebilirsiniz. Ama bunu yapmak zorunda siz referansına dönseniz de aslında olur arkadaşlar. Çünkü nesnenin kendisine dönüyorsunuz. Ama bu şekilde de aslında kendisine dönüyorsunuz. Sadece biz bunu maskelemiyoruz. O yüzden ben buraya referans koyduğumda maskeli hali geri dönmüş oluyor. O yüzden bakın ben buraya referans yazıp referans yazmamam arasında aslında şurada bir fark olmuyor arkadaşlar. Tamamen o gösterdiğim sebeplerden dolayı. Tekrardan çalıştırıyoruz. 4 2 4 2 8 6 4. Şimdi bakın. Şimdi biz buraya bunu koyduk. Peki. Bakın ben box 3, box 1, box 2 yazdım burada. Şimdi bunları yazdırdım. Aynı mantığı bakın alıyorum burada. Şunları artık silebilirim. Zaten dersin içerisinde eğer... Hadi silmeyeyim ya da boş verin. Şey yapmayayım şimdi. Şimdi eşittir işlemlerin içine falan giriyoruz ya. Şimdi burada proses 2 olsun mu? Bu sefer bakın box 1'e box 3 ve box 2'yi atayım arkadaşlar. Bakın bu ifadenin içerisinde ne oluyor biliyor musunuz bu sefer? Burası box 1 oluyor. Bakın box 3'ün box 2'ye operatör geçirmiş hali oluyor. O yüzden burası 1 oluyor. Burası 3 oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bir ifade içerisinde. Box 3'üm 8 6 4'tü zaten. Box 2'm 4 3 2 idi. Bakın bu sefer box 1 ne oluyor? 12 9 6 4 3 2 8 6 4 değerini aslında burada kavuşuyor. Yani arkadaşlar bakın biz C++'ın içerisinde atama operatörlerini kullanarak artık ne yapabiliyoruz? Dikkat edin bakın. Bir nesnenin içerisinde sadece kendisini değil, içindeki private değişkenlerini de, içindeki public değişkenlerini de, onların elemanlarına dair olan aslında her şeyi sadece bakın bir operatöre yüklüyoruz. Şimdi bakın bu nesneye yönelik değil de nedir? Bir düşünün. Yani nesne kavramını aslında biz burada anlarken şunu anlamalıyız.
<clears throat> Nesne içinde farklı fonksiyonları, farklı değişkenleri aynı anda alabilen ama bunların hepsini de maskeleyebilen bir yapıya sahip olmak zorunda. Aynı bu artı gibi. Yani iki sınıfı toplayabildiğinizde siz zaten bir nesneye sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. C'den aslında sınıf yapısı olmayan dillerden en büyük farkı bu. C'de siz bunu yazmak isteseydiniz bakın ne yapacaktınız? Bütün gidip o değişkenlerin hepsine ulaşacaktınız. Ulaştıktan sonra onu yapacaktınız, bunu yapacaktınız. Halbuki burada ne yapıyoruz? Sadece bakın fonksiyon bloğunu yazmamız ve bu değişkenlerin hepsini aynı yerde tanımlamamız bu işlemleri gerçekleştirmemize yetiyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu box örneklerine devam edeceğim yine. Bu operatörleri arttıracağız şimdi. Arttırdıkça aslında burada karşılaştırma da yapacağız. Eksi eksi de yapacağız. Bunların örneklerini arttırdıkça ben size kullanımlarını daha detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım arkadaşlar.